Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. hayvanı sinirlendirme. Ya kendisi yapıyor artık o. Ya kendisi. Sen ne razıysan dur. Tamam abi, tamam. tamam. Allah'ım, o sesi böyle füşşş. Ses çıkarıyor ya. Tamam. Orada onu sinirlendiriyorum. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma. Sen bir tarafa bakma. Sen var ya. Özür dilerim ya. Oğlum, tamam, benim tamam, tamam. tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Atu, Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Oldum, bırakın, kendin, sen sen hayvanı kızdırma. Ben senden başka bir şey, şey. O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafasını sana geçirir, mi? İşim yok uğraşayım ya. Hayvanlar bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ma ben ne Sanki ben çok anlıyorum. Ne Dur oğlum. Dur. Dur kız daha. kızı. Dur, dur, dur. yavaşla yavaşla. Yavaş. Ya, bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben. At o. Kızdırma kızdırma bir şey olmaz. Tamam, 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 Allah'ıma, tamam. Allah'ıma kızı. Veda hadi Atacan. Yavaş at yavaş. Şşş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuş dur. Şş, tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Artacan yav yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur ne çekiyorsun lan? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyorsun insanı razı ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun ya? Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan, imana mı da bezelim tanrının tamam. pıcıcı yok. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. Ya <laughs> sana Allah'ın <'ım> baha. <laughs> dur estağfurullah. Dur, <laughs> dur bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de sen... kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdur dur, ya. Bana bak. Dur oğlum, dur. Yok ne kafan biri mi? Tabi ya ato, <laughs> ya Muhammed tam da kafat diyor. Ya ne yapmışsınız? Ya tamam, Ata can dursana. Tamam bir dakika dur, dur geliyorum. Dur ya, ben demem orası mi ya bununla? Ya Allah Muhammed hiç. Bacım Mehmet ha. Tamam. Geç. Tamam. Geç. Ben gidiyorum abi. Zeki. Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Doğrusu bağlı. Bağlı ya Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Dur. Ya Afet, kurban abi Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak bak sen onlara. İp nerede var ya? Kavaltır sen benim anamı sikersin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amca oğlum? Telefon aç gelsinler ya. Kim gelsin? adam gelsin, deli adam gelsin. Ya ben uğraş. Sormam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Bir yarasın o zaman ya. Adam bu ne bostur benim başım? <laughs> ya Allah'ın kitabı ya! Şşşş! <laughs> Allah'a güvenme. Ya atölye delidir başımıza beladır ya! Oğlum benim başımın ağzına... Ya dur geldi. dur! Delidir <laughs> <laughs> ne yapayım? Bak! Ya dur, dur Ya atölye dur dur arabayı ya! Tamam da ben ne yapmışım? Sıkıştırmış beni ya! Ya Allah Muhammed için ya! Ya atölye <laughs> Tamam edin dur ya. dur! Dur dur onu göndereyim bak. Dur ya! Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya! Adam. Gözü gönderdim bak. Ya bak. Gitti. E yap gene çıkıyor gene. Bak geri gönderdim. Ya bunu bağla bağla. bak lan. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum ip. Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak. Al da yok. Çocuğu şakası değil ya. Atacak kurban abriyok meyom öyle ya. Dur oğlum dur. Ya vallahi hiç ato Aha. Ya sen benim bak. <laughs> dur az kaldı dur. Ya ne az kaldı adam adama dedik bakma biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.